Sayılar konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Taban aritmetiğimizle başlıyoruz. Günlük hayatta kullandığımız taban onluk tabandır. Onluk tabanda kullandığımız en büyük rakam dokuz. Dolayısıyla x tabanında A B C dediğimizde A'da, B'de, C'de hepsi x'ten küçük olmalı. Hiçbiri x'e eşit olamaz. Mesela beş tabanında kullanacağımız rakamlar sıfır, bir, iki, üç ve dört kullanılır. Örnekle devam ediyoruz. yedi sayı tabanı olmak üzere yedi tabanında iki yüz kırk altı sayısının on tabanındaki değeri kaçtır? Şimdi taban değiştirmeden biraz bahsediyoruz. iki yüz kırk altı yedi tabanındaki sayının onluk sistemde yani on tabanındaki değeri. Hatırlarsak onluk tabanda birler, onlar, yüzler diye gidiyorduk. Burada birlerden başlıyoruz. İkinci adım bulurken bir kere yedi, yedi. Üçüncüyü bulurken yedi kere yedi, kırk dokuz. Ya da diğer bir ifadeyle yedi üzeri sıfır, yedi üzeri bir, yedi üzeri iki, yedi üzeri üç, yedi üzeri dört diye ilerler. Şu kısımdan devam ediyoruz. Altına tabanları yazdıktan sonra, basamaklarını da yazdıktan sonra onluk tabanı çevirirken basamakla sayıyı çarpıyoruz. kırk dokuz çarpı iki artı yedi çarpı dört artı altı çarpı bir. kırk dokuz çarpı iki doksan sekiz, yedi kere dört yirmi sekiz ve altı. Burada toplama işlemini yaptığımızda yüz otuz iki. yedi tabanındaki onluk tabanı çevirdik. Onluk tabandaki yüz otuz iki sayısını yedi tabana çevirelim. Onluk tabandan diğer bir tabana geçme. Yani yüz otuz iki sayısı yedi tabanında neye eşittir? Burada verilen sayıyı sürekli yediye bölüyoruz. on sekize yediye bölmeye devam ediyorum. Ta ki bölme işlemi bitene kadar. Artık ikiyi yediye bölemeyeceğim için ikiyi ele alaraktan kalanları işaretliyoruz ve sol tarafa doğru ilerliyoruz. Yani yüz otuz iki eşittir yedi tabanında iki, dört ve altı. Yani yedi tabanında iki yüz kırk altı eşitmiş. Şimdi diğer tabanlar arası geçişe dikkat edelim.
Mesela dört tabanında yüz otuz iki sayısı beş tabanında kaça eşittir? Hiçbir matematik kuralı yoktur ki dört tabanından beş tabanına direkt geçelim. O halde ara işlemimiz onluk taban. Mesela ne yapacağız? Birlerden başlıyoruz. Birler basamağı. İkinci adım yazarken bir kere dörtten dört. İkinci adımda dört kere dörtten on altı. on altı çarpı bir artı dört çarpı üç artı iki çarpı bir. İşlemi yaptığımızda cevabımız otuz. yüz otuz iki dört tabanındaki değeri on tabanında otuza eşit. Şimdi beş tabanına geçmek için de sürekli beşe bölüyorum. altı kere beş otuz. Kalan nedir? sıfır. sıfır işaretliyoruz. altıyı beşe bölüyorum. beş kere bir beş. bir işaretliyorum. En sonunda bölümü tekrardan işaretlediğimiz zaman sola doğru sayıları tek tek yazıyoruz. bir, bir, sıfır yani beş tabanında yüz olmuş cevabımız. Örneklerimize devam ediyoruz. A ve yedi sayı tabanıdır. Büyük A eşittir iki A dört yedi tabanında artı A tabanında yüz yirmi beş olduğuna göre A sayısının on tabanındaki değeri kaçtır? iki A dört yedi tabanında, A tabanında yüz yirmi beş. Şimdi konunun başını hatırlayalım. Ne demiştik? İçerideki tüm rakamlar tabandan küçük olmak zorunda. Yani iki, dört ve A yediden küçük. Dolayısıyla A için sınırımız yedi. A yediden küçük olmak zorunda. Burada A taban durumunda birden, ikiden ve beşten büyük olmalı. Yani A beşten büyük. Sınırlarsak beş ve yedi. Dolayısıyla A rakamı altıdır. Soruyu tekrar ediyorum. yedi tabanında iki yüz altmış dört, altı tabanında yüz yirmi beşi soruyor bana. Onluk tabana çevirelim. bir, yedi, kırk dokuz, bir, altı, otuz altı. kırk dokuz çarpı iki, doksan sekiz, yedi çarpı altı, kırk iki, dört çarpı bir. Artı otuz altı çarpı bir, artı altı çarpı iki, artı beş çarpı bir. İşlemleri yaptığımızda yüz doksan yedi çıkıyor A sayısı. Şimdi taban aritmetiğindeki farklı soru tarzlarımıza devam edelim. yirmi yedi üzeri iki sayısının dokuz tabanındaki değeri nedir?
Şimdi yirmi yedi üzeri iki dokuz tabanında nedir? Üslü sayılardan yirmi yedi üç üzeri üçtür. dokuz da üç üzeri ikidir. Dolayısıyla buradaki sonucumuz kuvvetin kuvveti çarpıldığı için üç üzeri altı, tabanımız da üç üzeri iki. üç üzeri altı, üç üzeri ikiye kaç defa kalansız bölünür? Kuvvetler arasında bölme işlemi yapalım. altıyı ikiye böldüğümüzde üç kere olduğunu görüyoruz. Demek ki üç kere kalansız bölünecek. Kalansız bölünme demek kalanın sıfır olması demektir. En sonunda başa bir koyduğumuzda yirmi yedi üzeri iki sayısının dokuz tabanındaki değerinin bin olduğunu görürüz. Taban aritmetiğindeki son sorumuz yedi üzeri beş eksi iki sayısının yedi tabanında yazdığımızda elde edilen sayının rakamlarının toplamının on tabanındaki değeri kaçtır? Evet, yedi üzeri beş gene kuvvetli taban aritmetiklerinden bahsediyoruz. yedi üzeri beşin önce yedi tabanındaki değerini bulalım. Kuvvetimiz arkadaşlar birdir. beşi bire böldüğümüzde beş. Demek ki beş tane sıfırımız var. Bir de başına bir koyuyoruz. yedi üzeri beş yedi tabanında yüz bin eşit. Şimdi iki çıkartıyorum. iki yedi tabanında yine iki eşittir. Sıfırdan iki çıkmayacak. İlkokuldan yaptığımız komşudan bir onluk alma. Burada tabanımız yedi olduğu için buradan yedi alıyoruz. yediden iki çıktığında kalan beş. Artık sıfırda yedi vardı burada hatırlarsak. yediden bir verdiğimiz için geriye ne kaldı? altı kaldı. Bunlarda da altı kalıyor. Bir de hiçbir şey kalmıyor. Demek ki yedi üzeri beş eksi iki sayısı yedi tabanında altmış altı bin altı yüz altmış beşmiş. Bizden istediği rakamların toplamıdır. O da cevabımızın yirmi dokuz olduğunu gösterir. Doğal sayılar dört işlemle devam ediyoruz. Bazı örnekler çözeceğiz konuyu daha rahat anlamak için. dört işlem. Örneğimiz A B, B C ve C A iki basamaklı sayılardır. A artı B artı C on dokuz olduğuna göre A B artı B C artı C A toplamının değeri kaçtır?
Sorduğu ifade bize verdiği de rakamların, yani A'nın, B'nin ve C'nin toplamının on dokuz oldu. Şimdi hatırlarsak basamak sorularında yaptığımız işlem çözümlemeydi. Başka bir alternatifimiz yok. Birler, onlar şeklinde ayırdığımızda on A, bir A da burada var, on bir A. bir B, on B, on bir B, aynı şekilde de on bir C nedir diye soruyor bize. Hepsinde on bir çarpımlı olduğu için ortak paranteze alıyorum arkadaşlar. on bir, A artı B artı C'nin zaten toplamını biliyoruz. on dokuz. on bir çarpı on dokuz da iki yüz dokuz eder. Bizden istenen cevap. Şimdi farklı sorulara devam edelim. Yandaki çarpma işleminde A B C, M N P ve X Y Z üç basamaklı sayılardır. İşlem yapılırken X Y Z sayısı yanlışlıkla bir basamak sağa kaydırılmıştır. Buna göre bu işlem doğru yapılsaydı sonuç kaç olurdu? A B C ile kırk sekizi çarpıyoruz. M N P. Normalde buradan devam etmesi lazımken X Y Z şeklinde devam etmiş. Toplamında bin yedi yüz yirmi sekiz bulmuş. Şimdi olayın doğrusunu hatırlarsak X, Y, Z olması lazım. A B C'ye ben kısaca K diyeyim. sekiz ile K'yı çarpmışım, M N P çıkmış. Yani sekiz K. dört ile A B C'yi çarpmışım, X, Y, Z çıkmış. Dolayısıyla X, Y, Z de dört K. Bunları topladığımızda sonucumuz on iki K etmeli. O da bin yedi yüz yirmi sekiz eşit. Buradan K'yı yani A B C'yi bulabiliriz. bin yedi yüz yirmi sekizi on ikiye bölüyoruz. K yüz kırk dörtmüş. Yani A B C yüz kırk dört. Dolayısıyla A bir, B ve C de dört rakamlarına eşit. Doğru sonucu soruyor bize. O halde yüz kırk dört ile kırk sekizi çarpıyoruz. Çarpma işlemi yaptığımızda dört kere sonucumuzu altı bin dokuz yüz on iki olarak buluruz. Örneklerimize devam ediyoruz. Basamak kavramında tekrarlıyorum, çözümleme oldukça önemlidir. Soruların yüzde doksan beşini bu şekilde hallederiz. Şimdi diğer konumuza devam ediyoruz. Doğal sayılara bölme işlemi. Mesela bir A sayısını B'ye bölüyoruz. C ve K. Burada A'ya bölünen, B'ye bölen, C'ye bölüm, K'ya da kalan deriz.
Bölme işlemiyle iki özelliğimiz var. Birincisi, bölünen sayı bölen çarpı bölüm artı kalandır. Bunu herkes bilir ve uygular. İkincisi daha önemlidir. Soru tarzımızda en büyük ya da alabileceği en küçük ibaresini gördüğümüzde uygulayacağımız kural kalanın bölenden küçük olmasıdır. Yani K küçüktür B. Tekrarlıyorum. Sorun içinde bölme sorusunda alabileceği en büyük veya en küçük değer görürsek kalan bölenden küçüktür eşitsizliğini uyguluyoruz. Bir örneğimize devam ediyoruz. Yandaki bölme işlemine göre A'nın alabileceği en büyük ve en küçük değerin toplamı kaçtır? A artı biri B artı dörde bölmüşüz. Bölüm B artı üç. Kalan da iki B eksi sekiz. Dikkat ederseniz en büyük ve en küçüğün altı çizilmiş. İkinci özelliğimi uyguluyorum. iki B eksi sekiz bölenden yani B artı dörtten küçük olmalı. Dolayısıyla B küçüktür on iki çıkıyor. B'ye verebileceğim en büyük değer B max on birdir. Yerine koyuyorum. A artı bir, on bir artı dörtten on beş, on dört. Burası da on dört çıkıyor. Dolayısıyla birinci kuralımız bölen çarpı bölüm on beş çarpı on dört artı on dört. Buradan da bulduğumuzda iki yüz yirmi dört A artı bir eşit. A da buradan iki yüz yirmi üç. Bu A'nın alabileceği en büyük değer. B'nin minimum değerini bulmak için arkadaşlar kalan hiçbir zaman negatif olamaz. Dolayısıyla alabileceği minimum değer doğal sayılarda sıfırdır. B de buradan dört çıkıyor. Denklemi yerleştirdiğimizde A artı bir, sekiz, yedi, sıfır, A artı bir buradan elli altı, A da elli beş. Alabileceği en büyük değer ve en küçük değeri bulmuş olduk. Diğer bir sorumuzda devam ediyoruz. A doğal sayısı on iki ile bölündüğünde bölüm B kalan yedidir. B doğal sayısı on altı ile bölündüğünde bölüm C kalan on birdir. Buna göre A doğal sayısı kırk sekiz ile bölündüğünde kalan kaç olur? A doğal sayısını on ikiye böldüğümüzde bölüm B. Şimdi bunları klasik bölme şekliyle gösterelim. Klasik bölme şeklimiz A doğal sayısını on ikiye bölüyoruz. Bölüm B kalan yedi. B doğal sayısını on altıya böldüğümüzde kalan on bir. Buraya da C diyelim. Birinci kuralımızdan A eşittir on iki B artı yedi. B eşittir on altı C artı on bir. Bize sorduğu A'nın kırk sekize bölümünden kalan. Birinci yol diyelim. İki farklı yolla göstereceğiz bunu. B yerine on altı C artı on bir yazarsam, parantez on altı C artı on bir artı yedi. Buradan on iki çarpı on altı C artı on iki çarpı on bir yüz otuz iki artı yedi. on iki çarpı on altı kırk sekizin katıdır. Dolayısıyla kırk sekize tam bölüneceği için bu ifade gider. Kalan sıfırdır. A'yı yüz otuz iki artı yedi yani yüz otuz dokuz olarak aldığımızda kırk sekize bölüyoruz. iki kere var. doksan altı. Kalan kırk üç. Bu olayı da tamamen uzun yollu yaptığımızdır. İkinci yolumuzda C'ye sıfır verelim. Dolayısıyla B on bir olur. Burada yerine koyduğumuzda A eşittir on iki çarpı on bir artı yedi. Buradan yüz otuz dokuz çıkıyor. Yine kırk sekize böldüğümüzde aynı işlemle cevabı kırk üç buluruz. Bu yol daha kısa ve daha net. Örneklerimize devam ediyoruz. A B ve B A iki basamaklı sayılar ve M bir doğal sayıdır. A B eşittir A artı B'nin altı katı ve B A eşittir A artı B'nin M katı olduğuna göre M kaçtır? Şıklarımızda dört, beş, altı, yedi ve sekiz var. Basamak sorularıyla ilgili sorularımızda yine aynı şekilde çözümlemeye devam ediyoruz. Dikkat edersek Ö S S olayı tamamen soru tipidir. Hangi soru tipinde ne yapacağımızı kestirirsek soruları kolayca çözeriz. A B, A artı B'nin altı katı, B A da A artı B'nin M katı. Bize sorduğu M'in kaç oldu? Hemen formatımız gereği on A artı B, altı parantezinde A artı B, on B artı A, M parantezinde A artı B. İki denklemi alt alta topladığımızda on bir A ve on bir B yani on bir parantezinde A artı B elde ederiz. Şu ifadede A artı B'ler ortak çarpan. A artı B parantezini aldığımızda altı artı M kalır. Özdeşliğimize baktığımızda şimdi A artı B'ler zaten aynı. Bunlar birbirinin aynısı. Dolayısıyla geriye on bir eşittir altı artı M kalıyor. M buradan beş. Doğru cevabımız B şıkkı. Bir sonraki sorumuz taban aritmatiği ile ilgili. A eşittir yirmi yedi üzeri altı sayısı üç tabanında yazıldığında sağdan kaç basamağı sıfır olur? Bunun için oldukça kısa bir yöntem öğrenmiştik. yirmi yedi üzeri altı sayısı üç tabanında yazıyoruz. Kaç basamak sıfır? Türkçesi şu arkadaşlar. yirmi yedi üzeri altı üçe kaç kere kalansız bölünüyor? Bunda yaptığımız olay üslü sayılardan faydalanmıştık. yirmi yedi üç üzeri üçtür. Üzeri altıdan üç üzeri on sekiz. Tabanımızsa üç üzeri birdir. on sekizde bir, on sekiz defa olduğu için başında bir koyduk hatırlıyorsak. Demek ki burada on sekiz tane sıfır var. Doğru cevabımız E şıkkı. Taban aritmatiğine devam ediyoruz. sekiz sayı tabanı olmak üzere on basamaklı x eşittir sekiz tabanında altı altı sayısı yedi ile bölümde kalan kaçtır? X sayısını yazıyoruz arkadaşlar. Unutmayalım on basamaklı sekiz tabanında. Şimdi bunu on tabana çevirelim. Hatırlarsak bir ile başlıyorduk. Sonra sekiz, bir çarpı sekizden sonra sekiz çarpı sekiz, sekizin karesi. En sonunda sekiz üzeri dokuz ile bitiyor. Çünkü bir tanesini burada kullandık. sekiz üzeri dokuz çarpı altı, sekiz üzeri sekiz çarpı altı, sekiz üzeri bir çarpı altı, en sonunda altı var. yedi ile bölümünden sorduğu için arkadaşlar sekizi yediye böldüğümüzde kalan birdir. Bundan sonra sekizin bütün kuvvetlerinin yediye bölümünden kalan bir çıkar.
Dolayısıyla artık şu sekizlerin yerine bir yazdığımızda on tane altı. altı çarpı on elde ederiz. O da altmıştır. altmışı yediye böldüğümüzde kalan dört. Dolayısıyla bize verilen sorunun cevabı dört. Yani D şıkkı. Yandaki çarpma işleminde her nokta bir rakamı göstermektedir. Buna göre çarpma işleminin sonucu kaçtır? Bu sorularda eğer çarpanlardan birini bulabiliyorsak yerine yazmamız lazım. sekiz yüz elli altıyı nasıl bulduk arkadaşlar? dört ile buradaki ifadeyi çarptığımızda sekiz yüz elli altı çıkmış. Dolayısıyla çarpmanın sağlamasını yaparsak, yani sekiz yüz elli altıyı dörde bölersek son ifadeyi bulabiliriz. sekiz yüz elli altıyı dörde bölelim. iki yüz on dört. Demek ki burası iki yüz on dört. sekiz direkt aşağıya inmiş. Dolayısıyla burada sekiz olmalı. dört ile hangi sayıyı çarparsam sekiz eder. Tek alternatifimiz var. O da iki. Demek ki iki yüz on dört çarpı kırk ikiyi soruyormuş bana. Bunu kenarda çarpalım. Topladığımızda sekiz, sekiz, dokuz, sekiz. Yani cevabımız sekiz bin dokuz yüz seksen sekiz. Bugünkü dersimizde sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar, iyi günler.